Merhaba arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Bugün sizle beraber Holochain yani Hot coin analizi yapacağız. Her gün bu şekilde analizler yapmaya devam ediyorum. İstediğiniz bir coin varsa siz de yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Ve tabii ki destek olmak için de abone olup beğeni atmayı unutmayın diyerek videomuza geçmek istiyorum. Şu anda Holochain'de güzel bir pozisyon var. Ben de bunu açıkçası anlatmak için bu videoyu çekmek istedim. Ee, şu anda yükselen bir trend içindeyiz. Aslında baktığımız zaman şu şekilde bir yükseliş trendimiz var. Ve bu yükseliş trendinin retestinde biz güzel şekilde yükselişimizi yapmıştık ve bununla beraber yüzde yirmi yedilik bir kar oranı vermişti bize. Ee, şu anda da bunun retestleri gelmeye devam ediyor ve hacimlerimiz de gerçekten çok fazla daraldı ve pozisyonun bir tarafa gideceğini bize gösterdi aslında. Ee, bu şekilde baktığımızda aslında üçgen pozisyonda söz konusu burada. Şöyle çizmemiz gerekirse yukarıdan da gelen bir düşüş trendimiz var ve bizim beklememiz gereken konum trendin ne tarafa kırılacağı arkadaşlar. Ne tarafa kırılacağını görürsek o yöne aslında işlem açabiliriz. Şu anda baktığımızda yukarı yönlü kırılım birazcık daha olumlu duruyor arkadaşlar. Bu kırılım nasıl gelmesi gerekiyor? Bunu da açıklamak lazım tabii ki. Bu pozisyonda kırılımımız eğer yukarı yönlü gelirse ve retesti biz bu şekilde görürsek aynı şu pozisyonda olduğu gibi arkadaşlar yükselişimizin başladığı onayı bize verir. Peki bu kırılım nasıl gelir? Özellikle dört saatlik grafiklerde kapanışlarda birazcık daha olumlu oluyor. E, ama tabii ki günlük kapanışı bekleyen e, kitle de var. Günlük kapanış eğer gelirse daha da yükselişler e, devam edecektir. Ama benim için dört saatlik kapanış trade için yeterlidir. E, stoplu bir şekilde bu noktalarda pozisyon deniyorum. E, bunu da söylemiş olayım. E, çok güzel bir pozisyon var aslında şu an. Hacimler de çok güzel daraldı ve pozisyonun herhangi bir yöne kırılımla beraber ben de bu işleme girmek istiyorum. Şöyle bir, bir günlük grafikte de bakmak istiyorum arkadaşlar Holo'ya. E M A değerlerimizde hangi pozisyonlardayız? Gördüğünüz gibi şu anda iki yüz günlük ortalamamızı kırmaya çalışıyoruz. Biliyorsunuz ki iki yüz günlük ortalama çok e, güzel direnç noktasıdır. iki yüz günlük kırılımı da e, burada günlük kapanışla beraber görürsek Holochain'de dediğim gibi yükselişler sertleşebilir. Bu açıdan e, güzel duruyor. E, ama şunu da unutmamak gerekiyor. iki yüz günlük ortalama çok güzel bir direnç olduğu için bu dirençten red de yiyebilme ihtimalimiz var. Bunu her zaman kafamızın bir kenarında unutmadan düşünmek gerekiyor. E, bu bölgelerde de dediğim gibi trend altı kırılımlar gelirse short pozisyonlar olumlu olacaktır. E, iki yönlü bir piyasada olduğumuz için bunları da değerlendirmek isteyen arkadaşlar olabiliyorlar. Buradaki desteğimiz ise açıkçası yüz günlük ortalamamız olan şöyle sıfır nokta sıfır elli yedi seviyeleri olacaktır. Bu destek noktalarını takibi alabiliriz. Hatta bunu dört saatlik grafikte bakarsak güzel bir destek daha çizeceğiz. Ee, şu şekilde baktığımızda şurada görmüş olduğunuz trend altı destek olarak adlandırdığımız bölge şu bölge arkadaşlar sıfır nokta sıfır sıfır elli dokuz seviyesi net bir şekilde destek olarak çalışacaktır. Şöyle M A'yı kapatayım, çok fazla kafa karışmadan bunu da göstermiş olayım. sıfır nokta sıfır altmış da diyebiliriz biz bu arada buna. Daha düz ve akılda kalıcı olması için ve tabii ki psikolojik de bir destek olduğu için burayı biz altı binde yapabiliriz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burası bizim trend altı desteğimizdir. Dönmemiz gereken bölge bu bölgedir. Bu bölgelerden de long pozisyonlar tekrardan işleme girebileceğini düşünüyorum. Böyle bir pozisyon söz konusu. Aslında Holocoin analizimiz bu kadardı. Ee, çok da fazla uzatıp kimseyi sıkmak istemiyorum. Dediğim gibi istediğiniz coinleri yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Destek olmak için de kanala abone olarak beğeni atmayı unutmayın.
Herkese bol kazançlar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.